Kıvanç İletişim'den herkese merhaba. Bir önceki videomuzda Linktech'in H üç yüz on ve H yetmiş model kulaklıklarını incelemiştik. Şimdi bu videomuzda ise sizlerle birlikte yine Linktech'in bir ürünü olan M dört yüz seksen model kablolu kulaklığını inceleyeceğiz. Bu kablolu kulaklığımız kaliteli ses ve yüksek bas özelliği ile arama ve müzik esnasında en canlı sesleri, ses tonlarını duyabilmenize olanak sağlıyor. Gerçekten güzel bir kulaklık. Özellikle bas konusunda üzerinde yazdığı gibi süper bas olayını size hissettiriyor. Gerçekten kaliteli bir sesi var. Aynı zamanda tasarım olarak da gayet şık olup kulağa tam oturmakta. Ve H D mikrofon bulunmakta bunda. Yani sesleri çok net duyabilmenizi sağlarken aynı zamanda çok net bir şekilde de karşı tarafa iletmeyi sağlıyor. İsterseniz bir açalım kulaklığımızı, bir bakalım içerisinde, yani kutu içeriğinde ne var. Şimdi arkadaşlar içerisinde bir tane e, taşıma kılıfı çıkıyor. Gayet hoş, küçük. Böyle cebinizde, çantanızda çok rahatça hani bozulmadan taşıyabileceğiniz bir kılıf. Ekstradan e, dört adet silikon çıkıyor. Küçük boy ve büyük boy olmak üzere. Artı kulaklığın üzerinde de zaten takılı olarak e, silikonları geliyor. Yani toplamda altı adet üç çift silikon var. Tasarım olarak gayet şık görünüyor. Örgü kablo şeklinde yapılmış ve örgü kablolar her zaman normal kablolara göre daha dayanıklı ve uzun ömürlü oluyor. E, içinizi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. üç buçuk milimetre jack girişi var. Daha önce de zaten diğer kulaklıklarımızda olduğu gibi. Artı dediğim gibi direkt bunlar plastik değil metal olarak yapılmış. E, tabii ki bu da yine bir fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor. E, sesi gayet kaliteli. Şöyle yakından da gösterebiliriz. Dokusunu falan gösterebiliriz. Gayet hoş. Üzerinde yine bir buton ve mikrofon bulunmakta. Bunda arama cevaplama, işte iptal etme veya müzikler arası geçiş olarak da kullanabiliriz. Artı eksi ses açma kapama tuşu da mevcut. Şimdi LinkTech M dört yüz seksen kulaklığı bize premium olarak sunulmakta. Neden premium olarak sunulmakta? Bunu da size açıklayayım. Şimdi dediğim gibi daha önceki bu üç kulaklık serimizdeki en düşük versiyon olan H üç yüz on model kulaklıkta tamamen plastik kullanımı var. Tabii ki yine ses performansı olarak hepsi çok iyi bunların. Ama işte kullanılan malzeme vesaire bunlar tabii ki fiyata yansıyor. H yetmiş kulaklığımızda ise yer yer hani ara ara metal kullanılmış, ara ara plastik bir yapıya sahip. Dolayısıyla onun da kalitesi ona göre. Yani yalnız dediğim gibi yani ses performansı gayet güzel. M dört yüz seksende ise ekstra süper bas özelliği var. Artı her yeri metal. Yani sağlamlık konusunda kesinlikle çok güzel bir kulaklık. Diğer kulaklıkların kablo yapısı da normal e, silikon yapıda yapıya sahipken bunda örgü kablo kullanılmış.
E, örgü kabloda gerçekten çok e, dayanıklı, uzun süre kullanabileceğiniz bir kulaklık modeli. Şimdi bunu da böyle zaten boynunuza taktığınız zaman şöyle mıknatısla birbirine yapışıyor ve boynunuzdan çıkmasını engelliyor. E, kullanıcı açısından gayet güzel. M dört yüz seksen kulaklık modeli yüz on beş desibele kadar ses verebilme özelliğine sahip. Yani bu çok yüksek bir limit aslına bakarsanız. Söylediğim gibi bu kulaklıkta da aynı şekilde dışarıdan sesi karşıya yansıtmama özelliği var. Artı kulağınızda dinlerken zaten, e, ses, yani desibel oranı çok yüksek olduğu için dışarıdaki sesleri de duymama gibi bir durum yaşıyorsunuz. Bu da tamamen müziğin akışına kendini kaptırmanız demek. Kısaca M dört yüz seksen kulaklık bu şekilde arkadaşlar. Dilimiz döndüğünce size anlatmaya çalıştık. Alırsanız memnun kalırsınız. Gibi bu da diğerleri gibi fiyat performans ürünü. Ne bekliyorsanız tamamen size bunu karşılıyor bu ürün. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yine iki renk seçeneğimiz mevcut. Diğerlerinde dört renk seçeneğimiz mevcuttu. Bunda da iki renk seçeneğimiz mevcut. Beyaz ve siyah olarak. İşte taşıma kılıfıyla olsun, örgü kablo yapısıyla olsun, silikon kulaklık girişleriyle olsun, metal yapısıyla olsun, sağlamlık ve kullanışlılık konusunda gerçekten çok iyi. Ee, bizim anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu beğendiyseniz, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz lütfen abone olunuz ki bize daha iyi, daha, e, detaylı, daha içerikli videolar çekebilelim. Teşekkürler. Ha bu arada az önce şunu söylemeyi unuttum. Önümüzdeki hafta pazartesi günü müydü?
Evet.
Pazartesi gününde, pazartesi günü sizler için bir çekiliş düzenleyeceğiz arkadaşlar. Ee, Instagram hesabımızdan bunu takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızda zaten alta bir yere ekleriz. Ee, oradan görebilirsiniz. Teşekkürler.